Hocam en son size dua istemiştim. Çok zor bir sınavım var demiştim. Herkes çalıştığı halde kaldı ama ben geçmişim. Tekrar dua eder misiniz sınavlarım için?
Tabii her zaman dua ederiz. Sıkıntı yok. Siz de bize, biz de bize, size. Müminin mümine duası kabuldür. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Karşılıklı dualaşın diyor. Ee, ama e, biz dua edeceğiz ama siz de kendinize dua edeceksiniz. Dua etmeyi bilmeniz lazım. Duaların şartları iki türlü dua vardır. Yani dua derken dua ediyorsun. Ya Rabbi bana bu sınavı geçmeyi nasip et diye duası. Bunu ettin ama e şimdi ders çalışmıyorsun. Olmaz. Ders çalışmak da bir nevi duadır. Anladın mı? Dersini güzel bir şekilde çalışman o da bir, bir nevi duadır. Yani duanın ikinci şartlarından bir tanesidir. Güzelce sen de dua diyorsun. Tabii biz de dua edeceğiz sana. Akabinde e, güzel derslerine çalışacaksın. Sonra e, sınava gitmeden önce böyle zihnini deşarj etmen lazım. O da nasıl? E, zihnimize türlü türlü kargaşalar var ve veyahut da gördüğümüz günahlar var veyahut da zihnimizde fotoğraflar var. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya, insanın kalbi diyor böyle bembeyazdı. Her bir günah işlediğinde veyahut da gördüğünde diyelim bir nokta konuyor. Bir nokta konuyor. Bir nokta konuyor. Hani Osmanlı zamanında dervişler, e, talebeler hep böyle ayakları parmakları, gözleri parmaklarının ucunda, ayak parmaklarının ucunda gezerlermiş ki çiçeği görüp zihnine çiçeği atmasın diye. İşte börtü böcek görüp börtü böcek zihninde yer etmesin diye parmaklarının ucuna bakarak yürürlermiş yolda. İşte ne görürsek zihnimize atılıyor. Nokta nokta nokta. En son hani bilgisayarın veyahut da telefonun belleği gibi zihnimiz doluyor.
Peki nasıl boşaltabiliriz zihni?
İşte bunu da istiğfar ile en kuvvetli yolu istiğfar. Yani tane tane zihinle beraber estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah diyerek söyleyeceksin. Bu bir. İkincisi, konuştuğun, muhatap olduğun, görüştüğün, konuşmasan bile otobüste gidiyorsun veyahut da bir toplumdasın. Yandaki insanın gafleti, kötü enerji sana geçiyor. İşte bunu da kendi kendine atabiliyorsan zikrullah ile, istiğfar ile atabiliyorsun. Atamıyorsan uzmanına gideceksin. Yani metafizik olarak veyahut da biyoenerji tarzında olarak e, vücudundaki negatif enerjiyi almasını sağlayacaksın. Bu da e, derslerine motivasyon, motivasyon sağlamana ve sınavda başarı sağlamana sebep oluyor.
Tamam hocam, çok sağ olun. Allah razı olsun.